Arkadaşlar yine bir yaz günü. Yine Rize'deyiz. Bu sefer araba yıkıyoruz.
Evet.
Şimdi bizim arabayı yıkayacağız. Burada bezimiz var. Köydeyiz şu an.
Biz büyükten yardım almıyoruz şu an.
<sighs> Çok sıcak.
Yani kendimiz yıkıyoruz.
Bütün günler böyle bulutlu vardı her yerde.
Arkadaşlar biz biraz e, şey e, temizledik ama video çekmek şimdi aklımıza geldi.
Şimdi yok da.
Şu an videoyu başlattık o yüzden.
Neyse zaten bir beş dakika önce başlamıştık.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bunları silmemiz lazım. Şu üst kısmı düşünüyorum ben.
Abim arkayı bana verdi.
Ya ben şuradan bir tutsam nasıl olur?
Bir saniye.
Be. Neler uçuyor orada? Tamam. Al şunu. Sık suyunu. Sık. Tamam. Gel abi. Aha.
Babam arkayı zaten kolay yapmış.
Jilet oldu.
Arka çok pis.
Ana. Jilet oldu.
Ama yapmadım.
Tamam. Şöyle. Burada jilet oldu ha. Tamam. Şurayı sileceğim. Şu kısmı silmek.
Arkadaşlar ben şuradan
Bismillah. Şurayı sileceğim. Tamam, başlıyorum abi. Aha. Şu kısmı nasıl sileceğim ya? Hani direkt silsem. Aa, oluyor. Tamam. Cem'e bir bakalım.
Arkadaşlar e, lütfen bu videoya bir milyon abone gelsin. Birazcık abartıyorum ama istiyorum.
Bayağı var diyorsun. Kaç like gelirse e, yeni bir Rize'deyiz videosu.
E, hani bir yirmi beş diyorum ben buna.
Aynen. Arkadaşlar yirmi beş like atmayı unutmayın.
E, önceki arkadaşlar önceki yayınladığımız e, saklambaç videosunda izlemeyi ve like atmayı unutmayın.
Bu sayede Rize'deyiz serisinin devamı gelecek. Bu ne? Oha. Hayır. İstemiyorum.
Arka tekerlek.
Su bile pislendi.
Hemen kilitlendim.
Kilitlendin.
Kilitlendik oldu.
Ya abi ya. Tamam, şu kısmını sileceğim. <sighs> Tamam. Şimdi abi şuraya başlasak mı? Tamam, buraları.
Ama ben arka camı da siliyorum sen.
Ha?
Camı da siliyorum ben.
Yok, silme bence.
Sildim.
Cem zaten yağmur yağdı, hepsini sildik. <sighs> Çok sıcak. Tamam. Şu kısmı silmedik. Aha, siliyorum. Çat çat çat. Ha.
Arkadaşlar benim gözümde şu an mavi ışıklar çıkıyor.
Ya ben bunu bu işi yap. Aa, Volkswagen'i nasıl yapacağız?
Ben Volkswagen sildim.
Ha?
Ben Volkswagen sildim arkadaki.
Anne Volkswagen silsek mi?
Ben sildim.
Volkswagen silelim. Ha arkadaşlar şimdi Volkswagen'i de sileceğim.
Bu sinek. Sinek demin elime kondu.
Şak şak şak. Oh. Araba yakışıklı oldu be. Şöyle çatır çatır. Ah. Oh oh oh. Ha, oldu mu? Bak. Şu kısmı silmem lazım. Çok iğrenç oldu. Oldu. Gıcır gıcır ha. Ben bir Cem'e bakmak istiyorum.
Ben arkadaki Titanyasını da sildim.
Yeşil. Ne yapmış? Bakalım arkada. Cem cam berbat olmuş.
Dur düzelteceğim onu ben biliyorum. Çok kötü olduğunu ben de biliyorum.
Ya, ya şu üst kısmı yapmanıza gerek var mı acaba?
Ben yap. Ben yaparım ya.
Cem senin boyun benden daha kısa. Evet, şimdi ne kaldı? Ben öbür kısmı da yapacağım. Bismillah. Sık suyunu sık. Ya niye geldik? Şurada başlayacağım. Anse rahatlatıcı video. Aa, mis gibi oldu. Ya bu ne? Hemen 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 hemen. Ya. Çık çık. Sen ne yapıyorsun?
Eyvallah. Bu doldu şimdi.
Aa, aa, aa.
Lombuk Kemal gibi yaptı.
Bu ne abi? Sık.
Ay çok ağır değil mi suyu bandırınca? Suya bandırınca çok ağır oluyor.
Cem sünger suyu çeker. Arkadaşlar fen bilimleri sünger suyu çeker. Ha. Senin burada ne işin var abi ya?
Örümcek.
Dal girmiş.
Ne var? Örümcek mi?
Hayır dal. Aha. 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 Ana. Ya. Ah.
Baba arkayla
Jillop. Aynen.
arkayla ne yaptın sen? Temizledim hepsini eyvallah.
Tamam. Şu nasıl ya?
Abi babam sanırım bize temizlettirmek için arabayı bir yerlere satmış olabilir mi?
Tamam. Şu kısmı da aldık mı?
Abi babam arabayı temizlettirmek için bize...
Bakacağım şuralar da var. Şuraları da yapacağım.
Ha tamam, onlar bayağı kötü. Aldım aldım.
Bence arabanın bir üst kısmına geçme ihtimal
Abi bence babam bizi iş yapmak için e, arabayı çarptırmış olabilir.
yok. Değildir ya.
Şu kelebek de bize musallat oldu. Batır. Ya çok kirlendi.
Benimki de çok kirli bak.
Cem'in Cem bandır bandır o ne öyle?
Arabayı temizleyeceğim diye var ya ben arkayı
Bu arada çatır çutur silmemiz lazım. Aha.
ettim ben arabayı bu arada temizlemek yerine.
Aha. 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 Şu kısımlar.
Abi.
Ya bu ne? Böyle bir çamur var mı? Yapışmış, yapışan çamur. Ya
Gerçekten baba ne yaptın arabaya?
arkadaşlar yeni ko-
Babam arabayı sökmüş sökmüş.
Cem. Cem birazdan senin tarafa geleceğim.
Ben de seninkini geleceğim.
Bu ne abi ya?
Abi.
Her yer çamur.
Abi. Babam ne yapmış biliyor musun şu ay, arka sol tekerleğe?
Şılap.
Bildiğin
Şılap. Aha.
sömürmüş ya. Arka tekerleğe baksana bir şuraya. Gel yanıma. Bakar mısın şuraya?
Bu ne?
Ay şuraya bakar mısın? Bu full temizlenmiş hali.
Ana.
Şuraya bakar. Baba, baba ne yaptın ya?
Bu ne abi? O ne? O ne öyle?
Arkadaşlar annem değil çünkü çoğunlukla babam.
Şurada şurada canavar var. Şurada dur.
Oraya bakalım mı?
Dur.
Temizleme.
Abi şurada bir canavar var. Oraya bulaşmayın. Ay. Oğlum o nasıl arayacağım? Bir tane arı var. Şimdi parmağıma kondu.
Tamam mantıklı.
Tiksindim.
Baba sen arabanın sol arka tekerleğini ne yaptın?
Arkadaşlar bayağı bir uğraştık ha.
Bak yok. Tekerleğin üstünde bir tane siyah kısım var ya.
Ya biz burayı unutmuşuz bir saniye.
Görmüş orası.
Aa tamam.
Plakayı sil.
Oo, yeni sünger mi geldi?
Ha?
Yeni sünger mi geldi?
Evet.
Evet iki tane var.
Evet. Ben şu an videodayız, haberin olsun. Bir şey olmaz. Erkek yav.
Baba ne yaptın?
Ne yapmış?
Silince bitmiyor.
Gel.
Bak şimdi ne olduğuna bak. Sildim. Ne değişti?
Aynen.
Abi bu ne?
Bu arada çamurda ters takla atmış bizim araba. Öyle gözüküyor.
Baba sen ara bize temizletmek için arabayı çarptırdın mı ya?
Al şunu. Ya. Bu ne abi? Ya şu musallat olan kelebeği şeyi sanıyorum abi. Ya. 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 Ne oldu? Oldu mu şimdi? Aa! Bu ne?
Şu kısmı silmek istemiyorum. Bismillah. Ya şu nasıl bir böcek Allah'ım? Kafamızda uçuyor. Oğlum, o ne ki? Arı mı o? Yo, o ne öyle? O değil, o değil. O değil, o değil. Sivrisinek mi o? Uçan karınca galiba.
Batarız olur.
Şimdi gir altına. Hayır. Ay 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 ay.
Abi sesi duyuyor musun? Ay sesi duy duyuyor musun?
Bu ne abi? Bu ne?
Ama şimdi sesi sesi iyi dinle.
Ellerim. Ya.
Ama ben senin tarafa geçtim. Tekerleğin motoru.
Tam sildim ben orayı. Tam yerleri değişiyoruz.
Tamam sen arkamda.
Ya.
Abi ne yapmışsın?
Oo.
Benim toprak
Arkadaşlar, Rize'deyiz serisi devam ediyor. Ay bu da var ya. Cem hiçbir yeri silmemişsin.
her yer.
Aynen biraz silmişsin ama boş yerler de kalmış. Bakın arkadaşlar. Şöyle yıkanır abi, böyle şat yapıyorsun. Bak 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 bak. Şöyle. O eski. Ya yine bu musallat kelebek. Tam şılak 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 şılak. Bana bak. Şimdi şılap şılap şılap. Şılap. Bu ne? Çamur mu aktı arabada? Bu örümcek mi? Ölmüş galiba. Allah Allah.
Kafamın üzerinden hızlayarak geçti.
Cem örümceği öldürmüşsün, ne demek istiyorsun?
Bil bilerek yaptım.
Oğlum bu böcekler ne böyle? Tamam şimdi arkadaşlar. Bitti mi? Dur ben bir bitti mi diye sorup geleceğim arkadaşlar. Cem sil, sil diyor.
Biliyorum.
No. Bunlar bir karıncalar ölüyor tekrar. Anka, anka karıncası.
Arkadaşlar e, bu arada tek silmeyle bitmeyecek, bir de kurulayacağız.
Cem. Cem.
Ne?
Sen arabanın üst kısımlarını yap bence.
Ben oraya boy...
Altlar bende.
Hayır boyum uzamaz.
Yürü.
Benim boyum uzamaz.
Hayır ya şuraları diyorum. Şu kısımları yap diyorum.
Ha, şunları, şuradan camları biraz silebilirim.
Ha. O, bu arada arka kısımlar nasıl?
Cam.
Cem sen bence arka kısımlara bak.
Ben şu camlara bakayım.
Cem sen arkaya bak.
Camları sileyim.
<laughs>
Abi cama bak. Bütün oldu.
Ne oluyor? Ya ya.
Bu arada ben dışarıdan bu kadar temiz olmam.
Boş ver ya.
Onu söyleyeyim.
Bir tane kameraman kiralayacağım. Ah. Olmaz böyle.
Daha onu biliyor.
Bu ne ya? Ya sil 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 bitmiyor. Tamam. Bunu yapacağım. Ana. Ana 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 ana. Aha, şimdi göreceksiniz arkadaşlar nasıl yaptım. Şöyle sil şuraları. Koş koş koş. Tamam bak buraya. Ya çömelerek video çekmek nedir abi? Ah.
İstiyorsan bir beş saniyeliğine tutayım.
Tamam arkadaşlar, efsane.
beş saniyeliğine beş lira. Videodan sonra beş liramı ver.
Tutarsam. Anne videodayız şu an, bir saniye.
Bir dakika.
Arkadaşlar bayağı bir uğraşacağız. Nasıl Volkswagen ya?
Bu arada bizim araba büyük oldu.
Bu ne? Bu ne abi?
Bu araba gral oldu. Gral gral.
Cem şu altlar.
Yapıyorum yapıyorum.
Nefes alıyor muyum? Arkadaşlar yeni ektiğimiz soğanlar. Şimdi bu benimki, şu da Cem'inki. Bu nasıl bir sinek? Bu nasıl bir sinek?
Oyu.
Cem videodayız, ayıp oluyor. Şu kısmı. Ya. Camlara başladık yine. Aha. Ha, bedava temizlik. Ya. Arkadaşlar başka
Babam bana dondurma borçlu.
video böyle bu tarz videoları istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Abi bunu yaptıktan sonra babam bana dondurma borçlu.
Ha, ha, hayır. Gitsin o.
Can!
Hayır.
Al yıkadım seninkini.
Köyde yaşam zor arkadaşlar.
Al. Al süngerini yıkadım.
Ya bu ben aldım onu. Şimdi arabayı bir özet geçmek istiyorum.
Kaç saniye?
Aa, ne?
Kaç saniyelik özet?
Ne bileyim ben. Evet arkadaşlar, önlere biraz e, sulu kaldı ama temizledik. Evet, yanlar yanlar biraz çamurlu ama onları da düzelteceğiz. Aynen şu üst kısımlar Bu ne Cem? Aynen. Arkadaşlar camları sil. Aynen ölü örümceğimiz.
Onu
Cem'ini öldürdü. Sonra bu tarafta bunlar.
silelim. Aa, sileyim mi önce?
Aa, aa mis gibi mis gibi. Örümceği sil. Aa, sonra ne yapacağım? Sonra e, burada altlarımız var. Üst kısma daha geçmedik.
Aa, süngerim düştü.
Aynen.
Benim süngeri düştü.
İçeriği yıkamayız artık. Bu ne?
Arkadaşlar kolay gibi gözükebilir ama çok zor.
Evet, şimdi arabanın son haline biz biraz daha özenli yıkayalım. Sonra arabanın son halini size göstereceğim arkadaşlar. Aha. Oldu galiba. Evet. Şimdi devam ediyoruz.
Cem çık.
Merhaba.
Çık Cem. Evet. Tamam. Ah. Öyle. Bu ne? Abi sen, sen o işleri, sen o işleri hallederken ben süngerle birazcık temizliğe devam edeyim.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Devam.
Ben bu kısmı Aha. Bu ne abi?
Ha?
Ya. Üzerine sıkarım.
Hele güzel geldi. Satisfaction.
Baba.
Burayı yapacağım. Nasıl olacak?
Baba plakayı istersen plakayı çıkartabilirim.
Kısmı nasıl geçeceğim ya? Hayır.
Tamam çıkartmam.
Sakın.
Oluyor galiba ya. Ben üst kısımlara geçmem lazım.
Kurulama biz nerede Cem? Kurulama zamanı geldi bence.
Şura.
Burada. Burada. O mu?
Yok o. Lan ben onu
Gel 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 gel.
Olmuyor. Bunu ilk önce ıslatmamız mı lazım?
Arkadaşlar kurulama zamanına geldik.
Bunu ıslatmamız mı lazım?
Ya. Sen arkayı ben öne.
Orada işe yarar.
Aynen arkadaşlar, devam.
Arkadaşlar ben size demiştim sadece silme değil. Kurulayacağız.
Ne oldu dışarıda? Dışarıda yaşamıyor. Örümcek misin sen? Sinek misin? Ne? Git. Allah gitmiyordu. Neyse kalk oraya. Ne? Arkayı bana da geliyor.
Sen hiç bilmiyorsun bak sen demiş ya.
Yaktın beni.
İyi be. Bu ne bu ne?
Abi cana. Bu nasıl bir böcek arkadaş?
Allah. Cam çok güzel oldu.
Ay.
Abi bu ne?
Arkadaşlar bundan sonra Brawl Stars videosu geliyor.
Tabii ki internet bulabilirsek.
Aynen köydeyiz arkadaşlar. Çekmiyor bazen.
Çoğunlukla çekmiyor.
Olacak.
Yani. Bitti değil mi? Çekiyor. Araba. Bravo. Ben şurada bir yerine koy kenara.
Arkadaşlar şimdi baş şimdi göstereceğim. Şöyle gel buradan.
Arkadaşlar bu arabanın son hali. Ay, ay abi düşüyordum.
Düştün zaten. Arkadaşlar ön kısım efsane oldu.
Arka kısma bak sen bir de.
Bak şu yanları yaptık.
Ben yaptım camları.
Camlar efsane. Şu kısımlar biraz kalmış ama.
Camları kral. Hmm.
Arkası da muhteşem.
Arka. Tiguan ve Volkswagen'i özenle yakaladım.
Aynen şöyle. Yan kısımlar altı da muhteşem. Arkadaşlar kirli gözüküyor ama kir değil o. Aynanın parlaklığı.
Onun dışında farlar ve uzaktan gösterelim.
Arkadaşlar gıcır gıcır oldu.
Aa, Cem poz ver diyeceğim. Poz vereceğiz, tamam. Hadi. Hadi şimdi şöyle. Hop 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 hop. Bir saniye. Eh, şimdi arkadaşlar. Aha. Bizim araba. Bence güzel oldu. Siz sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.